Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Antalya'da Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının savaşın ardından ilk kez bir araya geldiği zirvenin ardından düzenlenen basın toplantısında Ukraynalı bir gazeteci, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a bir soru yöneltti. Gazeteci, Lavrov'a, "Kadınları kaçırmaya başladınız, buna ne diyeceksiniz?" diye sormuş, Lavrov bu soruya çok kızmıştı. Lavrov gazeteciyi, "Sizi televizyona çektiler, çok büyük bir kahraman olacaksınız, bu kadarı size yeter" diye çıkışmıştı. Hürriyet'ten Musa Kesler'in haberine göre, o soruda kaçırıldığı belirtilen kadının Kırım Türkü Leyla İbrahimova olduğu ortaya çıktı. İbrahimova'nın kaçırıldığı iddiası ile ilgili detayları Ukrayna'nın eski Cumhurbaşkanı Poroshenko paylaştı. Poroshenko, İbrahimova'nın Melitopol'daki evinin sabaha karşı Rus askerleri tarafından basıldığını belirterek, onu bilinmeyen bir yere götürdüler. Leyla Melitopol'daki direnişin bir sembolü. Bu cesur kadın ilk günden beri Rus işgalini protesto edenler arasındaydı diye yazdı. Melitopol şehrinde bölgesel meclisin üyesi olan İbrahimova, oradaki bir müzenin de müdürlüğünü yapıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.